Selam arkadaşlar. Bugün YouTube videosunun ya <laughs> sesim biraz bağıracağım. Sesim gelmiyorsa ya neyse işte. Bakın bugün YouTube'un içinde YouTube çekiyoruz. Bunu YouTube'a atacağım. YouTube videosu izleyerek bunu YouTube'a atacağım. Neyse. Zaten öyle yapıyor falan. Komik video falan çek. Neyse işte. Gülmeme challenge yaptıklarında falan oradan video izliyorlar ama neyse. Bakın bugün Baby Yoda açılımlarına bakacağız. Bakın size Baby Yoda'nın ne olduğunu göstereceğim. Bakın. Baby Yoda şöyle tatlı bir şey. Kafasını sevince falan hareketleniyor. Göstereceğim bakın. Bak şimdi. Bakın.
Bu oyuncağı sevdiğiniz zaman gerçek bir bebek gibi.
Zaten bu ablayı belki tanıyorsunuzdur. Bazen çoğu şey deniyor. Arkasındaki şeyi aktif edince bakın bebek gibi hareket falan ediyor. Bakın. Bir de böyle arka çevirince uyuyor. Çok tatlı yani. Ben almak istiyorum ama bayağı pahalı. En son 2000 2900 TL olmuş. Şimdi reklam vermeyeyim, kaç TL falan olduğunu söylemeyeyim diyorum ama yani bu kadar da pahalı da olmaz ya. Buna bakalım. Bakın seviyor, bakın ne oluyor ya. Görüyor musunuz? Biraz az çekeceğim ben de ama. Ne? Neyse. Ha bakın. Buna ses açacağım, biraz konuşmayacağım.
Kırmızı kabloyu mavi kablonun bağlandığı yere sok. Tamam mı? Ama temas etmesinler. Bak maviyi nereden çıkarmışsın? Evet. Şimdi kırmızı kablo. Hayır, mavi. Mavi olanı geri takma. Kırmızı olanı mavinin yerine, mavi olanı da kırmızının yerine tak. Ama dikkatli ol. Karşıt yükleri var. O yüzden birbirlerine değmesinler. İkisini birbirinden uzak tut. Hayır, onları uzak. Sen iyi misin?
Bakın çok tatlı değil mi ya? Yiyeceğim ben bu Baby Yoda. Yanlış videolar.
Durun bakın. Şu an ailemizin yeni üyesi diyor. Biraz sesini açacağım duyabildiği kadar ben de bağıracağım.
Mahalledeki Domino's'tan sıcak sıcak
Lan oğlum domuyorsa.
Merhabalar dostlarım, ben Mustafa Gürol, Bay Çizgi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Sesi biraz açıyorum.
Yepyeni bir kutu açılımı videosuyla karşınıza gelmiş bulunmaktayım. Bu kutunun içerisinde tatlış mı tatlış bir figür var ve tabii ki de bu videoda içindeki figürü derin bir şekilde inceleyeceğiz.
Arkadaşlar sesi biraz açıyorum. Biraz bağırıyorum. Çünkü öyle sesim duyulmuyor. Bakın Baby Yoda açılımı yapacak bu da.
Ama bu figürü almak için iş yerinden kazandığım parayı değil de farklı yönlerden kazandığım parayı kullanmak istedim.
Ben susacağım.
Aslında tam olarak şöyle oldu dostlarım.
Dinleyin. Ya tam susmayacağım ama bazı yerlerinde konuşacağım.
Sabah koltuğumda çayımı yudumlarken dün akşamki dizinin etkisinde kalarak Baby Yoda'nın fotoğraflarına bakıyordum ve güzel bir figür gördüm.
Durdurup konuşacağım.
Hemen tabii ki tuttum Jetpack'in sitesine girdim ve Baby Yoda figürünü araştırmaya başladım.
Bak Baby Yoda'nın fotoğrafı. Bakın Baby Yoda'nın fotoğraflarına bakıyor.
Karşıma öyle bir figür çıktı ki gerçekten de aşırı derecede beni etkiledi. Baby Yoda'nın gerçeğini 5000 liraya zaten satıyorlarmış. Ama bizim canavarımız tabii ki
Duydunuz mu arkadaşlar? Bakın 5000 TL'ye kadar çıkıyor. O kadar pahalı ya.
de bu. Nasıl alabilirdim? Düşündüm, düşündüm, düşündüm. Onu oraya verdim, bunu buraya verdim. Onu aldım, oraya koydum ama bir türlü alamıyordum. Sonra aklıma bir fikir geldi. Aklıma gelen düşünceyi hemen gerçekleştirmeliydim. Duvarıma gittim, satmak istediklerim var mı diye baktım. Hayır. Sonra koleksiyonuma döndüm ve içinden bir sürü çizgi roman seçtim. Gördüğünüz gibi bayağı bir çizgi roman çıkartmıştım ortaya. Ama ben sizce ne yaptım? Bu kadar çizgi romanı vereceğime koleksiyonumun göz bebeklerinden 3 parçayı veririm daha iyi dedim ve son vedamı ettim. Satılığa koymak için ilanımı yazdım. Basmakla basmamak arasında çok kaldım çünkü Baby Yoda'yı istesem de bu çizgi romanları da seviyordum. Ama Baby Yoda için değerdi. Şimdi işin açıkçası haklarımı severdim. Yaklaşık 2 senedir falan çizgi romanla uğraşıyorum ve 2 senedir çizgi roman koleksiyonuma o çizgi romanları eklemeye çalışıyorum. Sonunda buldum, çizgi roman koleksiyonuma da ekledim. Çizgi romanları da okudum. Ama bazı şeyleri kazanabilmek için bazı şeylerden vazgeçmek gerekiyor. Ben de bir ton çizgi romanımdan vazgeçeceğime 3 tane çizgi romanımdan vazgeçtim ve bu figüre kavuştum. Ben geçen kutu açılımında da çok heyecanlanmıştım. Deadpool'un kafasını açmıştık biliyorsunuz. Bu videonun açıklama kısmına da bunun linkini
Arkadaşlar yani çok tatlı, bakın bak. Zaten videoda göreceksiniz. Anlamayanlar hala nasıl hareket ettiğini falan göreceksiniz.
koyacağım. Oradan ulaşabilirsiniz.
Durun biraz uzatayım zaten. Göreceksiniz nasıl olduğunu öyle öyle.
Karşı Batman.
Açıyor şu an yani. Açıyor şu an yani ne ya işte. Kutu açılımı yapıyor bu da. Gösteriyor zaten. Bakın çok tatlı bakın.
Anda verdiğim parayı hak etti.
Bakın. Sevdi.
Kızım kolay kolay.
Sen çok tatlısın. Cidden sen çok tatlısın yani.
Arkadaşlar çok tatlı şeyler. Arkadaşlar bugün çok tatlı şeyler yapıyorum. Ben bunu yiyeceğim. <laughs> Maalesef ki bizim o kadar paramız yok. Fakir değiliz. Ama o kadar paramız yok. Onu alacak kadar. Önce size söylediğim videonun başlarında söylemiştim herhalde. 2900, hatta bu adamla 5000 TL demişti yani. O kadar pahalı.
Sen çok tatlısın. Cidden sen çok tatlısın yani. Kutundan çıkma zamanı canavar. Sizin dur ben açabilirsin var.
Bu arada arkadaşlar altında şey var.
Şu klipleri açıyoruz.
Evet. Kleksör dedi herhalde. Kleksörmüş.
Çıktı. Baby'şimiz şu. Sen burada dur, ben senin kolyeni çıkartacağım şimdi.
Bir de bunun kolye. Bir de arkadaşlar bunun kolyesi de var yanında, kolyesi de geliyor. Kolyesini takınca bir şey olmuyor.
<laughs> Güç sizinle olsun.
Herhalde kolyesi de bir şeyler yapıyor.
Kolyesi de tam olarak şu dostlarım. İşin açıkçası ben kolyesini pek beğenmedim. Kolyesi hani plastik yerine böyle sert bir metal olsaydı ve parlak olsaydı daha güzel durabilirdi. Biraz fotoğraflarda metalik duruyor işin açıkçası. Ama olsun yani, zaten kolye için almadık figürümüzü. Gel sen bakayım. Sen ne yapıyorsun? Ben başta olarak şöyle. Bu arada pille çalışıyor tabii ki. Ay Allah'ına kurban olurum senin. Bir şey dikkatimi çekti. Şimdi burası bu figürü kapatıyor. Burası güç modunu açıyor. Burası da normal bebeksi şeylerini falan mı harekete geçiriyor acaba? Şimdi bunu deneyeceğiz dostlarım. Şimdi o güç modu açılıyor dediğim yerdeyim dostlarım. Şöyle seveceğiz ve ne olduğunu göreceğiz. <laughs> Kulaklarını da ayrı ayrı bükmesi figüre gerçekten de çok güzel bir hava katmış. 3 kere sevince ne oluyor? Şimdi de o diğer bölümü açacağım dostlarım. Bu da o bebeksi hareketlerini geçirdiği bölüm diye düşünüyorum.
<laughs> Şansım az kaldı videoda ya.
Kullanmadı. Gördüğünüz gibi gücü kullanmadı. Demek ki gerçekten de güç bölümü o bölümmüş.
Bakın yani böyle video çok, çok da uzarsa kapanıyor. Böyle işte. Yani bu kadar. Bay bay. Bay bay.